Şimdi biz <clears throat> iyi geçen bir yarı devrenin ardından hem şehrimizde takımımıza destek veren sivil toplum örgütleriyle, iş insanlarıyla hem kucaklaşalım hem de onlara bir teşekkür edelim. Hem de önümüzdeki dönem için kulübün nasıl bir ekonomik altyapıyla daha iyiye doğru gidebilir. Bunun dayanışması için 12'sinde Plaza Otel'de bir yemekli gece düzenliyoruz. Bu geceye şehrimizin bütün sivil toplum örgütleri katılıyor. Şehrimizdeki iş insanları katılıyor. Burada olamayan insanlar işte telefonla bağlanıp katılacaklar, destek verecekler. Amacı bu gecenin yapılışı. Yani bizim planladığımız organizasyonlar içerisinde bir tane İstanbul ve bir tane Avrupa organizasyonu da var. Oradan da destek verenler var şu anda. Ama biz hem İstanbul'da hem Avrupa'da aynı burada yaptığımız gecenin aynısını oralarda da yapmayı düşünüyoruz. Yani tabii biz sene başında kongre süreciyle gelen bir yönetimiz. Futbol maalesef artık endüstriyel futbol ekonomiyle dönen bir sektör haline gelmiş. Kulübümüzün de malum ekonomik altyapısı şartları belli. Bizim bütün hedefimiz kulübümüzü borçlandırmadan, daha fazla borçlandırmadan bu sene yapabileceğimizin en iyisini yapmak. Bu şampiyonluk olur, playoff oynamak olur ya da ayakta kalmak olur. Bunu hedefliyoruz, bunu başarmak istiyoruz. Yani bizim kulüp olarak sadece hakemlerle alakalı, hakemler özelinde değil, genel işleyiş ve anlayış olarak problemlerimiz var. İşte gittiğimiz her deplasmanda işte uğradığımız, maruz kaldığımız sözlü şiddet, ırkçı tezahüratlar, kulübümüzü ötekileştirmeye çalışan bir anlayış var. Bunun geneliyle alakalı bizim problemimiz var. Zaman zaman hakem hatalarıyla da canımız yanıyor. Ama çok böyle bariz bir hakem hatası bir iki maç dışında yaşamadık. Yani biz transfer için 2 aydır çalışıyoruz. Hoca ekibimizle beraber hangi noktalara transfer yapacağımızı belirledik. Görüştüğümüz bazı oyuncular da var. Fakat bizim geçmişten gelen sporcu alacaklarından kaynaklı bir transfer yasağımız var. Bu transfer yasağı, transfer sezonu da ayın 12'sinde başlıyor.
12'sine kadar transfer yasağını açmaya çalışıp belirlediğimiz bazı noktalara oyuncu takviyeleri için düşündüğümüz isimler var. Bu isimlerle görüşüyoruz. İstişare halindeyiz. Transfer yapmaya çalışacağız. Yani Amedspor'un isminin olduğu her yerde bir iddia vardır. Yani biz engelli basketbol takımımız da var. Kadın futbol takımımız var Süper Lig'de. U19 takımımız şu an altyapı kategorilerinde çok başarılı bir performans çiziyor. Yani biz bütün branşlarda yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız. Tabii sponsor sıkıntımız var. Yani sadece bizim şu anda bir göğüs reklamı veren Ariana Perde var. Onun dışında takımda hiçbir sponsor yok. Kadın takımına da yok, altyapıya da yok, engelli takıma da yok. Şu anda Türkiye'de bir iki büyük kulüp dışında altyapıya önem veren, altyapıda tesisleşmeye giden bir kulüp yok. Çünkü altyapılar çok maliyetle yürüyen branşlar, kurumlar. Bunun için bizim altyapıya özel bir sahamız var ama özel bir tesisimiz yok. Yani onları orada yatırabileceğimiz, yedirip içirebileceğimiz ama bizim kendi ana binamızda onlara yer veriyoruz. Çok büyük bir tesis sıkıntısı yaşamıyoruz altyapıyla alakalı. Bugün Türkiye'de Altınordu modelini ortaya sunuyor herkes. Ama işte Altınordu'nun son 10 yılda kaç tane sporcu yetiştirdiğini sayamazsınız. Yani bir elin parmağını geçmez. Nitekim Fenerbahçe yani son 10 yılda kaç tane sporcu çıkarıp altyapısından A takımında oynatmış ya da Galatasaray ya da Beşiktaş. Yani bir Anadolu'daki altyapıya önem veren kulüplerden çıkan sporcular şu anda işte büyük takımlarda oynuyor. Da bizden bu sene Süper Lig'e giden Abdullah Yiğiter var. Genç kaleci şu an Süper Lig'de kaleyi koruyor. İşte Erzincan'dan 3. Lig'den Galatasaray'a giden bir Kerem Aktürkoğlu var. Biz de kendi çapımızda, altyapımızda işte 9 kategoride bir altyapı şey var, yapılanmamız var. Bölge taraması yaptık bu sene başında bir proje kapsamında. Oradan seçtiğimiz 35 tane sporcuyu burada kampa aldık. Onların içinden de bir 6 tanesini bizim altyapı takımlarına dahil ettik. Ve bunlar ekonomiyle yürüyen işler. Bizim gibi işte sırtında yerel yönetimleri olmayan, desteği olmayan, sponsoru olmayan, hiçbir kalıcı gelir kaynağı olmayan kulüplerin çok zor şartlarda yürütebileceği işler.
Yani biz yürütmeye çalışıyoruz. Şu anda bizim A takımımız Antalya'da kampta, devre arası kampında. 8 tane altyapıdan sporcumuz A takımla beraber kampta. Yavaş yavaş peyderpey işte aşağıdaki gençlerimizi, yetenekli olanları A takıma kazandırmaya çalışıyoruz. Burada belli bir ivme kazandırıp belli bir süre sonra bölgedeki işte Bal Ligi takımı, 3. Lig takımı ya da 2. Lig takımlarına kiralık gönderip orada yetiştirip daha sonradan geri takımımıza kazandırmayı düşünüyoruz. Yani bize stadyumun bir yıllık maliyeti 1 milyon. 1 milyon TL. Bunun haricinde 800 bin TL civarında bir çim bakım maliyeti var. Bunu da bize yüklemeye çalışıyorlar. Bunun haricinde maç başına yaklaşık 30 bin lira civarında güvenlik ücreti var. Hal böyle olunca yani biz stadyuma bileti 100 TL bile yapsak işin içinden çıkamıyoruz. Bizim bilet fiyatlarımız 20 TL açık tribün, maraton tribünü, kapalı tribün 30 TL. Çok yüksek rakamlar değil. Ama seyircinin gelememesindeki sebeplerin başında aşı problemi var. İnsanlar iki doz aşı olmamışsa stadyuma almıyorlar. 12 yaşın altındaysa almıyorlar. Federasyonun uyguladığı maç saatleri insanların stadyumlara gelişine çok ters. Bunlardan kaynaklı bu sene bayağı bir düşüş var seyirci kapasitesinde. Hele ki federasyonun almış olduğu son karar 3. doz aşıyı yapmamışsa giremez diye. Bu ciddi anlamda etkileyecektir yani. Yani biz şu anda yaklaşık 5000 civarında oynuyoruz. Ama yine de birçok büyük kulübe nazaran yine de seyirci kapasitemiz iyi. Yani çok zor şartlar altında bir kulübü ayakta tutmaya çalışıyoruz. Her ne olursa olsun. Mutlaka bu kulübü desteklemeliler. Bu kulübe sahip çıkmalılar. Kulübün tek gelir kaynağı taraftar. Yani dünyada birçok örneği var. En büyük markanız takımınızdır. Bu takımın markasına, marka değerine sahip çıkmak gerekiyor. Taraftarlarımız da buna sahip çıkmalılar. Yani herkes kendi bütçesine göre forma almalı, kombin almalı, bilet almalı. Ekonomisi olmayan biletini gelip kulübümüzden ücretsiz almalı. Böyle bir imkanımız da var. Destek çıkmalarını bekliyoruz. Sahip çıkmalarını bekliyoruz.